Evet, selam arkadaşlar. Şimdi rüzgarlı bir deniz kenarına geldim. Burada biraz küçük araştırmalar yapıyorum. Sesim çok çıkmayabilir. Çok rüzgar var. Dalganın sesleri müthiş. Burada bakalım ne gibi taşlar bulabileceğiz. Ee, çok fazla yoğun taş yok ama e, farklı renkler gözüme çarptı ve e, bakalım canlı canlı yapmak istedim. Toplamak istedim. Kısmet, bakalım hayırlısı. Başlıyoruz şöyle arkadaşlar. Güzel bir opal. Çok değişik bir opal. Bakın opallar e, tuzlu sudan dolayı üstüne beyaz bir rusuk kaplamış. Kuvars. Bakalım başka kayda değer. Şöyle geziyoruz. Şimdi agat. Agat. Wow. Değişik bir. Bu bir reş. Mozani, bir mozaik reş. Doğanın yaptığı, birleştirdiği parçalardan oluşan bir agat türü bir şey. Değişik. Burada bir Muhtemelen cam. Muhtemelen cam. Şöyle. Deniz tabii müthiş. Ben dalgalı denizi çok seviyorum. Tabii durgun, girmek için durgun daha güzel ama bilmiyorum, böyle negatif enerjiyi alıp götürüyor gibi geliyor bana. Evet, şimdi şurada yine agat türü. Böyle deniz kıyılarında her şey gelebilir. Her şey olabilir. Dalgalar ne getirecek bilinmez. Bize düşen sadece bakmak, gözlemlemek ve arkadaşlar sabırla. O çok güzel bir parça var şimdi burada. Kırmızı. Minik bir parça. Bu da minik agat. Çok böyle daha daha farklı, ilginç yapıdakileri e, toplamayı tercih ediyorum. Kalsedon kuarts çok. Bir şu üçünü şimdilik alıyoruz. Evet. Evet. Daha önce de anlattığım bir kesme taş var. Taş. Neolitik dönem taşlarının bir parçası bu arkadaşlar bakın. Kenarları faset gibi. Yani taşla. Ama bu kırık parça. Aslında daha büyük bütün bir parça. Bu kırılmış. Ve deniz şu anda, daha önce de buralarda buldum bütün olarak. O yüzden zaten buraya göz atıyorum. Daha çok Bu koleksiyon yaptığım neolitik dönem taşlardan bulmayı hedefleyerek buraya bakıyorum genelde. Onlar buraya çok geliyor çünkü. Ama çok azaldı. Eskiden daha fazla buluyordum, bulabiliyordum. Bakın e, muhtemelen bu opal dediğim de öyle bir parça. Bakın şimdi şunu şöyle göstereceğim. Beyaz gözükmesine rağmen aslında çok şeffaf, ışıkta geçirgenliği var. Yani. Evet. Bakalım. Biraz daha şu kayaların arasına. Kuars parçaları var tabii ki. Çok kristal olanlarını alıyorum. Abi zümrüt gibi yeşil cam şişe parçaları da var. Oo, burada bir tane daha opal var. Evet. Şu, şunu da bir yıkattıralım. Hmm. Yine kesme taşı arkadaşlar. Bak şu fasetlerden belli. Umuyorum, sanıyorum ki bir mağara gibi bir şey var. Bu denizin içlerinde bir yerde. Muhtemelen oradan zaman zaman böyle karaya çıkıyor. Bu nedir? Evet. Canlı canlı güzel bir taş bulalım şimdi, değerli bir taş. Oo, güzel. Bakın bu kuars değil. İç yapısından anladım. Böyle titanyum, titanit denilen skopolit, benekit, bunlar kuarsa benzer ve ben burada e, daha önce buldum yani. Olabilir olduğu için bakıyorum. Tabii yine bakacağız onlara daha sonra ama buradaki amaç şu anda e, tatlı güzel bir heyecanla keşif yapmak. Çok küçük bir saha. Muhteşem güzel bir kuars parçası. Süt kuars. Ama bunları almıyoruz. Eski neolitik dönem parçalardan hmm, bu ne? Akumarin de olabiliyor böyle arkadaşlar. Ama ilginç, akumarin de olabilir. Cam. Farklı cam modeli de olabilir. Söyleyeyim şöyle arkadaşlar. İnan o kadar çok cam çeşidi var. Yani eşya yapımında kullanılmış bardak, şişe camı, araba, oto, uçak camı, bunların her birinin cam e, polikarbon birleşimleri ve oluşumlarını e, çok farklı kimyasallarla yaptıkları için camlar değerli taştan bile farklı görünebiliyor. Bunların parçalarını bulan arkadaşlarımız heyecana kapılıp Elmas buldum gibi düşünüyor. Bakın şimdi tamburlanmış da muazzam güzel bir cam bu. E, zaman içerisinde denizde sürtüne sürtüne toparlanmış ve böyle bir tamburlu hale gelmiş ama baktığında rengi de açık mavi. Müthiş akumarin zannedersin. Ki akumarin de altı altı buçuk sertliğinde. Ama e, tabii ki cam arkadaşlar. Diyoruz. Şimdi çok ses var dediğim gibi sesim nasıl çıkıyor, kayda nasıl geçiyor bilmiyorum. Sonra izleyeceğim. Umarım birkaç daha böyle beraber keşif taşlar yaparız, buluruz. Aslında zaman kısıtlı olmadan uzun tutar video, o yüzden de yani böyle eşeleyerek de aradığımızda müthiş parçalar alt katmanlardan, taşlardan çıkabiliyor böyle. Ki bazen yapıyorum onu. Müthiş taşlar çıkıyor ortaya. Şimdi bu kadar derin bir arama yapmayacağız tabii ki. Agat çeşitleri, en agat gibi serpantin parçacığı. Opak toplanmış, tamburlanmış. Burada bir jasper mı agat mı bakalım. Güzel bir tomaj var. Evet, agat. Atıyorum arkadaşlar. Toplama amaçlı değilim. Keşif yapıyorum. Çünkü hepsinden yeterli miktarda elimde var. Çok. Artık ee, evet bak bir yeşim. Yeşim arkadaşlar. Küçük. Opak da olsa bir yeşim parçası. Yani demek oluyor ki her türlü taş kıyılara ulaşabiliyor sevgili dostlar. Ben seviyorum deniz kıyılarında arama yapmayı. Ee, tabii ki dağlarda, arazilerde de e, lokasyon bilip giderseniz çok güzel kristal, kuars gibi daha değerli kristal taşlar bulma şansınız yüksek. Ağaç fosili arkadaşlar bu. Bakın bir ağaç. Ağaç fosili dahi var. Evet. Açıyoruz. Şunları evet atıyoruz. Evet. Dolomit. Evet. Beyaz, saf beyaz safir de bulma şansınız olabilir. Ama çok iyi gözlemci olmak gerekiyor. Dolomitler, süt kuarslar benzeşirler. Size ipucu vereyim. Safirde dikey çizgiler incecik böyle e, hafif de olsa selenit gibi E, efendim söyleyeyim, diaspor tabii çok daha barizdir çizgileri. Ama beyaz safirde hafif bir e, çizgi. Ki ben beyaz safir de bulmuşluğum var ama şu anda öyle bir şey bulursam gösteririm zaten. Fakat yani e, dolomite çok benzer. Dolomit de mermer türüdür zaten arkadaşlar. Her ihtimali göz önünde bulunduracağız. Ve e, tabii ki evet, şansımıza bakıyoruz, arıyoruz, tarıyoruz. Yine içine küçük küçük ağaç fosilleri gelmiş bugün. Agatlar falan böyle. Burada ben şimdi çoğunu diyeceğim, elimde kuarslar. Şu neolitik dönem taşları ile ilgili videom da var arkadaşlar. Merak edenler için orada anlatıyorum zaten. Moğol dönemi. Ve bu taşları insanların taşı taşla oydukları dönem. İlk çağlardan insanoğlunun silah ve eşya yapımında kullandığı balta, aks geçer. İşte bilet, bıçak olarak. Gerçi küçük aletler bizim büyük baltalara ve bıçaklara benzemez. Onlar e, ona benzer yontma aleti olarak. Bakın böyle topazlar da olabiliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha bakalım. Ben videoyu kapayım arkadaşlar. Oo. Evet. Şöyle bir görsel olsun istedim. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Bir parça daha buldum kapatmadan. Sular ayağıma kadar geldi. Artık git diyor bana. Evet, küçük bir çekim olsun istedim. Arkadaşlar, yine görüşmek üzere. Soru ve düşünceleriniz, fikirleriniz olursa video yapım hakkında imkanlarımız dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Olursa e, yazabilirsiniz mesajları, yorumlar kısmına lütfen. Evet. Denizin havası gibi havanız esintili olsun, ferah olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.